Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden Clash of Clans yeni bir güncelleme geliyor arkadaşlar Clash of Clans'a. Evet, klan savaşları hakkında bir küçük bir güncelleme haberi geldi arkadaşlar. Şimdi eskisi gibi hani benim en çok yakındığım bir konu vardı biliyorsunuz ki klan savaşlarında böyle bir dengesizlik oluyordu. Acayip derecede bir dengesizlik oluyordu arkadaşlar biliyorsunuz ki. Artık o dengesizliği ortadan kaldırmak amacıyla karşı tarafın ya da bizim herhangi e, köy karşılaştırması yaparken iki köyün ortalamasını biliyorsunuz öğeler ve askerler e, puanlaması vardı. Ben o puanlamayı size daha önce vermiştim. Askerlerin ve e, öğelerin, yani savunma birimlerinin genel ortalamasını çıkartıp karşımıza da öyle bir köy buluyordu arkadaşlar. Ama bu çok büyük bir sıkıntı yaratıyordu aynı zamanda. Gerçi benim yakındığım konular bunlardan daha üstün bir durumdu. Bayağı bir dengesizlik vardı o e, klan savaşları olayında ama şimdi arkadaşlar diyelim ki bizim savunma birimimiz, e, örnek vereyim böyle küçük bir örnekle oradan anlayın. E, ilk seviye vardı mesela, biz de biz sekizinci seviye belediye binasıydık. Hatta Trollistan köyünden hatırlıyorsanız, e, savaşından hatırlıyorsanız bizim arkadaşımız, birinci sıradaki arkadaşımız sekizinci seviye belediye binasıydı. Karşı tarafa belediye binası on bir hesabı gelmişti arkadaşlar. Evet, çok kötü bir köydü. Duvarlar falan berbattı. Ama askerleri kötüydü. Şimdi onun askerleri kötü olmasını, e, olmasıyla bizim birincimizin sekizinci seviye belediye binamızın savunma birimlerinin genel ortalamasını alıyor. Eşit, eşitse direkt şak savaşı başlatıyordu arkadaşlar. Yani buluyordu. Bütün tabii köylerin ortalamasını alıyor da. Artık bu köylerin ortalamasını alırken arkadaşlar, e, yani klan savaşlarındaki bütün köylerin ortalamasıyla değil, birbirinize yakın köyleri bulmaya çalışacak. Bu tabii ki de çok işe yarayacak. Bizim Goblin köyün köyü var biliyorsunuz. Savunmasız köyde çok işimize yarayacak. Sizin askerlerinizin genel ortalamasını almayacak arkadaşlar. Tabi bu bir yandan iyi ama bir yandan da kötü olabiliyor. Şimdi e, tabi duvar olarak üst seviye olan kişiler, e, diyelim ki ben de diyelim dokuzuncu seviye belediye binası ile hesap edelim. onuncu seviye duvar var. Karşı tarafta sekiz var. Bunu bulurken de arkadaşlar yine kendinize yakın biriyle karşılaşacaksınız böyle olunca. Ama askerlerinizin gücüne bakmıyor. O yüzden asker konusunda biraz, biraz daha güçlü olan kişiler bence, e, bencesi yok zaten. Genel olarak böyle olacak. Daha avantajlı olacak arkadaşlar. Ama bu oyunda böyle duvar e, olayını biraz daha Hani daha da kötüye götürüyorlar yalnız, bunu da bilmeleri lazım çünkü duvar önemli bir konu bence. Bizim klanımızda biliyorsunuz duvarı kötü olan adam yok. Yani genel olarak almıyoruz öyle kişileri de zaten. Şimdi alımları da ben yapmadığım halde, söylediğim halde lütfen yorumlarda öyle kötü söz, hakaret yazmayın arkadaşlar. Bu arada size göstermek istediğim bir şey var. Ee, tabi bu e, klan savaşları güncellemesini daha bitirmeyelim. Daha hemen e, başka konuya geçmeyeyim. Arkadaşlar hani otuz klan savaşı arattırması başlattığımız zaman şöyle başlatalım. Yani başlatmayalım da göstereyim. Burada otuz ya da otuz beş üye seç diyor. otuz beş olmayacak arkadaşlar. Artık böyle tekli sayılar olmayacak. Çiftli say-, e, çiftli sayılar, yani daha doğrusu otuz, kırk, elli, yirmi ya da on olacak arkadaşlar. beşlik olmayacak yani oradaki. O da yeni bir güncelleme. Dediğim gibi arkadaşlar güncellemeden pek fazla değişiklik, e, bakalım neler olacağını zaten hepimiz göreceğiz. Bu arada şöyle hemen başlıkta da görmüşsünüzdür zaten yer işaretlerini aldım. Onu gösterme, yani ba-, başta zaten burada on birinci seviye klan olarak yine Çinliler iş başında arkadaşlar. Şöyle Trollistan köyü burada. Şey, e, klanı burada, pardon. Klan, şuraya bir açıklama yazdım. Hem bu duyuru videosu olmasını istedim çünkü o yüzden çekiyorum bu videoyu. Klan savaşı haftası tüm üyeler klandan atılır. Klan savaşı olacağı tarihler üç gün öncesinden klan açıklamasına yazılır. Evet arkadaşlar, eğer savaş varsa bu Trollistan klanında eğer savaş varsa klan açıklamasını üç gün önceden yazacağım ve o tarihte yazdığım gün yazdığım gün buradaki bütün arkadaşlara atacağım. Zaten bunu herkes biliyor. Atacağım ama buradaki tabii attığım kişiler tekrar klana gelebilir savaş günü. Arkadaşlar bunu ben her zaman yapıyorum. Neden? Çünkü diyelim ki ben savaş açacağım burada. Adam diyelim ki bir hafta oyuna girmiyor. Aktif olmuyor diyelim ki. Bu aktifleri belirlemek amacıyla klandan atıyorum. Klan savaşı günü yine gelmek isteyen olursa buraya gelip bizle savaşabilir arkadaşlar. Bu klan zaten ben bu klanda pek fazla durmuyorum. Şu an orada ne olup ne, ne bittiğini pek fazla bilmiyorum. Dün gece girebildim mesela sadece. O da kendi köyüme girdiğim için girebildim arkadaşlar. Onun haricinde girememiştim zaten. Yani bakmıyorum bile Trollistan'a. Yani bir sıkıntımız var bir de orada. Yani bağış olayı yok zaten orada. Tamamen bağış olayı yok. O yüzden o klana bakıp da yani yorumlarda belirtiyorsunuz değişik şeyler. Ama ya o klanı şey yapmayın o kadar. Ben önemsemediğim için, hani bakamadığım için daha doğrusu, siz de önemsemeyin. Önemsemeyin demeyeyim. Çünkü biz bu, burada buluşma noktası arkadaşlar. Ben bu klanı sadece bunun için açtım. Buluşma noktası. O yüzden hani bu klan ölü klan e, falan filan demenize gerek yok. Çünkü orada bağış atacak zaten çok fazla kişi yok.
O yüzden arkadaşlar benim anlatmak istediğim bu. Hani klan savaşı eğer olursa üç gün öncesinden yazacağım. Daha bu hafta açmayı düşünmüyorum zaten. Sadece buradaki arkadaşlarımız işte biz abi çıkmak istemiyoruz. E, kalmak istiyoruz. Klanımız yok. Burada kalalım mı dediler. Ben de tamam dedim. E, şu an elli kişi var. Zaten girip çıkan, ya, çıkan oluyor. Arada sırada bir kişi çıkınca direkt şak biri giriyor ama dediğim gibi arkadaşlar klan savaşı olursa ben üç gün öncesinden yazacağım ve buradaki arkadaşlarımızı klandan atacağım. Tekrar gelmek isteyen olursa klan savaşı günü gelip bizle savaşabilir. Arkadaşlar klan savaşı e, açıklamasını şey e, zamanını açıklamayı yazarım zaten arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Bunu neden yapıyorum? Çünkü klanından çıkmak istemeyen, başka klanda olan, izin alamayan kişiler oluyor. O yüzden arkadaşlar böyle bir uygulama yapıyorum. Herkesin ya herkesi mutlu etmek zaten kolay değil ama bu genel olarak olması gereken bu arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar güncellemede yakın bir tarihte gelecektir. Dün de bir güncelleme geldi. Hatta şu yazı reklam olayı geldikten sonra Clash Royale reklamın üstüne gece de bir güncelleme geldi arkadaşlar. Yani e, o ben o mu acaba dedim. Çünkü bu dün yayınlanmıştı ama gelmedi böyle bir şey her an. E, gelebilir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.